Düşman cephesinin bulunduğu yer. Bu tarafta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ordusunun bulunduğu yer. Bakın bu taraf dağlık bir yer. Oradan düşmanın gelmesi mümkün mü değil. Ama burada bir tepe var. Tepenin arkasından eğer dolaşırsa düşman, Müslüman ordusu iki o ateş arasında kalacak. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu tepeye Abdullah İbni Cübeyr komutasında elli tane okçuyu koydu. Dedi ki biz hepimiz ölsek, kargalar yese, savaşı kazansak, tek müşrik kalmasa bile asla burayı terk etmeyeceksiniz. Sizin göreviniz burada okçuluk yapmak, gözcülük yapmak. Savaşın ilk başladığı anda Müslümanlar buradan bir saldırdılar. Müşrikler böyle püskürtülür gibi oldu. Arkaya doğru kaçar gibi olunca baktılar ki mallarını bırakıp kaçıyorlar. O dönemin adeti, eğer düşman yenilirse yenen asker hangi malı alırsa mal onun olurdu, ganimet olurdu. Bakın aşağıdaki askerler ganimetten pay alıyor. Biz ganimetten paysız kalacağız diye bir kısmı inmek istediler. Abdullah İbni Cübeyr dedi ki bak peygamberin emri var ha. Peygamberin emrine karşı gelinmez, sakın sakın inmeyin. yedi sekiz kişilik bir ekip kaldı. kırkın üzerinde ashab-ı kiram aşağı indiler okçuluğu bırakıp ganimet toplamak için. Durumu gören, henüz daha iman etmemiş olan Halid bin Velid Hazretleri de atlı birliklerle beraber arkadan doğru geldi. Burada bulunan yedi sekiz okçuyu Abdullah İbni Cübeyr başta olmak üzere onları şehit etti. Daha sonra şu arkadan doğru dolanıp Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusunu iki ateş arasında bıraktı. Bu tarafta normal yaya askerler, arkadan da gelen atlı birliklerle beraber Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanındaki çok yakınındakiler hariç bir anda paniklediler, dağılır gibi oldular. İşte bu savaşın meydana geldiği yer. İlk şehitlik buradan takriben bir yüz metre kadar daha yukarıda. kırk altı yıl sonra gelen selle beraber cenazeler meydanda kaldığı için aşağıya getirdiler. O zaman işte henüz daha hayatta olan sahabe-i kiram diyor ki kırk altı yıl sonra aldığımız cenazelerin hiçbirisinde en ufak bir bozulma yok. Hatta bir tanesi diyor ayağından yaralanmıştı. Cesedini kaldırırken ayağından kan damladığını, üzerimize kanın sıçradığını gördük. Allah Teala diyor ya Kur'an-ı Kerim'de ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat. Sakın onlara ölüler demeyin. Allah Teala bizim bilmediğimiz bir mekanda yaşatıyor. İşte Seyyid-i Şühedâ dediğimiz şehitlerin efendisi Hazreti Hamza Efendimiz. Medine'ye İslam'ı anlatan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ilk Kur'an öğretmeni Musab ibn Ümeyr. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin halasının oğlu Zübeyir İbni Avvam olmak üzere yetmişe yakın kişi burada şehit oldu. Mevla Kur'an-ı Kerim'de müjdelediği şehadetle ilgili müjdelediği müjdelere erişmeyi onlara nasip eylesin inşallah. Amin. Şimdi aşağıya iniyoruz beraberce. Mezarın başında herkes birer Fatiha, İhlas okuyor. Sonra da beraberce arabamıza geri dönüyoruz inşallah.